Teknoloji dünyasından herkese merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte yeni almış olduğum drone'un incelemesini yapacağız. İlk başta kutu içeriğinden neler çıkıyor onlara bakacağız. Ardından bu son bir ay içerisinde drone ile ilgili edindiğim bilgiler ve kullanım aşamasında nelerle karşılaştım sizlerle onları paylaşacağım. Bu video bir uçuş videosu olmayacak. Tamamıyla ürünün kutu içerisinden neler çıktığını, parçalarının ve özelliklerinin neler olduğunu anlatacağım bir video olacak. Daha sonraki videolarda drone ile bol bol videolar çekeceğim. Hatta drone'un menzil testini yapacağım. Ne kadar uzaklığa gidebildiğini beraber göreceğiz. Ayrıca drone'un ne kadar rüzgara dirençli olduğunu da test edip yine birlikte görüyor olacağız. İçeriye başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hadi şimdi kutu içeriğinden neler çıkıyor birlikte bakalım. Kutu içeriğinden aslında çıkan tamamıyla şu çanta. Bu combo bir paket. DJI Mini SE modelinin combo paketi. Fly More Combo paketi olarak internette zaten eğer araştırıyorsanız görmüşsünüzdür. Direkt olarak 3 bataryalı modelini ben satın aldım. Bu paketin içeriğinden bu şekilde bir çanta çıkıyor. Kutuyu şimdilik şöyle kenara alıyorum. Kutu içeriğinden çıkanlar ilk başta şöyle de bir parça var. Bunun içerisindekileri tek tek göstereceğim çünkü bayağı bir şey var onun içinde. Kutunun içerisinden çıkan bu şekilde bir kumanda. Bu zaten drone'umuzun kumandası. Bu çıkmıyor. Bunu ek olarak aldım. Ne olduğunu biraz sonra söyleyeceğim. Bunlar da ek olarak aldığım şeyler. Onları da biraz sonra söyleyeceğim. İçerisinden şu şekilde 3 tane kablo çıkmakta. Bu 3 tane kablonun bir ucu, her birinin bir ucu micro USB, diğer ucu da sırasıyla Lightning, micro USB ve Type-C kablolar olmakta. Bunları bir tarafını kumandaya, diğer tarafını da hangisi telefonunuza uygunsa o kısmı da telefonunuza bağlıyorsunuz. Bağlantısı da şu şekilde oluyor. Şu alt kısmı şuradan açıyorsunuz. Kabloyu örnek veriyorum. Burada Lightning bir kablo var elimde. Micro USB tarafını bu tarafa takıyorum. Ardından bu kısmı da buradan geçiriyorum. Şurada araya bir yere sıkıştırıyorum. Telefonumu da buraya oturttuğumda bu da telefonuma bağlanmış olan kısmı oluyor. Bu arada telefonunuz benimki kadar büyük bir telefonsa şu telefon Tecno Spark 6. Büyüklüğünü hatırlamıyorum. 6.8 inç olması lazım. Maalesef ki bu alana ucu ucuna sığıyor. Fakat bu telefonun micro USB girişi ters olduğu için şu kablo yetişmiyor. Yetişmediği için de maalesef ben farklı bir kablo almak durumunda kaldım. Birçok kişi bundan sorun yaşayabilir. Neden diyeceksiniz? iPhone kullanıcılarının bir sorunu yok ve micro USB haricinde Type-C kullanıcılarının da bir sorunu olmayacak. Çünkü zaten kablo tek taraflı. Her iki tarafını da çevirerek takabiliyorsunuz. Ancak micro USB kablolarda bir tarafı ince, diğer tarafı kalın olduğu için takarken maalesef sorun yaşıyoruz. Bunu buraya yerleştiriyorum ancak bu kısım telefonuma doğru gelecek olan kısım ters olduğu için maalesef ki bu kabloyu döndüremiyorum. Yani bu şekilde çeviremiyorum. Çevirdiğimde boyu yetmiyor. O yüzden de bu kabloları kullanamadım. Daha öncesinde iPhone 11 kullanıyordum. Onda herhangi bir sorun yoktu ancak bu telefona geçtiğimde maalesef sorun yaşadım. Bunu da şöyle çözdüm.
Bir tane micro USB, diğer tarafı da USB kablo aldım. OTG kablosu diye geçiyor. Bir de bu şekilde uzun bir tarafı micro USB, bir tarafı USB erkek girişli bir kablo aldım. Bir tarafı dişi, bir tarafı erkek. Bu ikisini birbirine takıyorsunuz. Şu OTG olan tarafı cihaza takıyorsunuz, kumandaya. Diğer tarafını da telefonunuza taktığınızda sorunsuz bir biçimde kullanım sağlayabiliyorsunuz. Bu arada menzili şuyu buyu herhangi bir şeyi kesinlikle etkilemiyor. Kumandayı bir kenara alıyorum. Bu kabloları da gösterdim. Ardından bu şekilde bir batarya haznesi çıkmakta. Bu combo paket olduğunu söylemiştim. O yüzden içerisinde 3 tane batarya bulunmakta. Bu 3 tane batarya için bu şekilde de bir şarj cihazı gelmiş durumda. Bu şöyle güzel bir özelliğe, şöyle de kötü bir özelliğe sahip. 3 tane pili de aynı anda buna takıp şarj edebiliyorsunuz. Ancak her birini teker teker şarj ediyor. Siz bunu adaptörden prize bağladığınız zaman ilk başta sırasıyla bunu, bunu, sonra da bunu şarj ediyor veya kafasına göre bir sıraya koyuyor. Hangisini ilk koyduysanız önce onu şarj etmeye başlıyor gibi. Şimdi bunun birçok kişi şunun bir power bank olduğunu düşünüyor ancak bu bir power bank değil, tamamıyla boş bir kutu. Bu pilleri içinden çıkarttığınız takdirde bunun tuşuna bastığınızda kesinlikle gördüğünüz gibi bir yerde bir ışık falan yanmıyor. Bunun içerisinde bir enerji yok. Eğer siz bunları buraya takacak olursanız, bakın taktığım anda zaten ışıklar yanmaya başladı burada. Siz bunları buraya takacak olursanız isterseniz kumandayı da buradan şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca bu cihazı şarj ederken hem bunlar şarj oluyor hem de kumandanın şarj olma işlemini sağlayabiliyorsunuz. Pillerin ne kadar doluluğunun kaldığında şu yan tarafta bir tane tuş var. O tuşa bastığınızda pillerin doluluk oranı bu kısımda görünmekte. Cihazın uçuş bilgileriyle ilgili zaten size biraz sonra bilgi vereceğim. Sadece içerisinden çıkanları tek tek anlatmak amacıyla sizlerle paylaşıyorum. Bunun şarj girişi de Type-C bir şarj girişi. Ayrıca burada gördüğünüz gibi out olarak da bir tane USB çıkış var. Bu USB out da dediğim gibi şu kumandayı şarj etmek için kullanılmakta. Her bir batarya ile drone'un tek batarya ile uçuş süresi 31 dakika. Bunu test ettim. 30 dakika olarak ölçtüm. Yalnız bu kullanımınıza bağlı. Sport modda kullandığınız takdirde ve 2.7K 30 FPS'lik video kayıtları alacak olursanız 30 dakika uçamıyor, 26 dakika ben yine uçurdum. Çok yüksek rüzgarlı olan yerlerde uçuracak olursanız yine drone'un pili hızlı bir şekilde tükeniyor. Ama tabii ki bu 10 dakikalara, 12-15 dakikalara düşmüyor. Hep 20 dakikanın üzerinde seyrediyor. Bu da gerçekten DJI Mini SE modelini almanız için bir önemli özellik. Şimdi sırada çıkartacağım şey drone'un ta kendisi. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir cep telefonu kadar boyutu var. Hatta benim telefonum bundan baya baya büyük. Bakın şöyle yan yana koyduğumda zaten boyut farkını görebiliyorsunuz. Mini SE modeli 249 gramlık bir drone. Herhangi bir şekilde sivil havacılığa kayıt gerektirmeyen bir drone. Biliyorsunuz yarım kilonun altındaki dronların sivil havacılığa kaydedilmesiyle ilgili bir durum söz konusu değil. Ancak yine de bu dronları şehir içerisinde uçururken binalara yakın, Uçurmamanız gerekli, kimseyi rahatsız etmemeniz gerekli ve sivil havacılığın sitesinden kontrol edip uçuşa açık alanlarda uçurmanız gerekli. Ancak İstanbul içerisinde bakacak olursak çokça bir alan uçuşa açık maalesef ki değil. Kimseyi rahatsız etmeden uçurduğunuz takdirde ben pek de bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Şimdi bunun açılma işlemi şu şekilde gerçekleşiyor. İlk etapta şuradaki kanadı açıyorsunuz. Ardından buradaki kanadı açıyorsunuz. Arka kanatlar diğer modellerde gördüğümüzden farklı olarak aşağı doğru açılıyor. Bu şekilde tutup bastırıyorsunuz ve aşağı açılma işlemi gerçekleşiyor. Drone gördüğünüz gibi şu an tam açık durumda. Ön tarafta bir kamerası var. Gimbal'a sahip bir kamera var. Gerçekten çok etkili bir biçimde çalışıyor. En sert hareketlerinizde bile kesinlikle gimbal hareketlerinde bir bozulma olmuyor ve görüntüyü çok net bir biçimde aktarıyor. Gimbal performansını zaten bir öncekinde yüklediğim bir video var. Orada görebilirsiniz. Onu standart modda, yani normal modda uçuş yaparken kaydettim. Yaklaşık 2,5 dakikalık bir video. Gerçekten hiçbir titreme, hiçbir sarsılma, bir şey yok ve hafiften bir rüzgar vardı. Yaklaşık 15 kilometre hızında esen bir rüzgar vardı. Ona rağmen drone'un yalpalama gibi ya da kamerasında titreme gibi kesinlikle bir problem yaşamadım. Daha öncesinde incelemiş olduğum bir drone modeli vardı. Onda çok büyük problemler yaşamıştım ki zaten kendisi denize düştü. Bunda öyle bir sorun yaşamadım, yaşayacağımı da düşünmüyorum. Gimbal'ı şuradan koruyucusunu çıkartıyorsunuz. Alt tarafta bir tırnak var, açıyorsunuz ve gördüğünüz gibi gimbal kamera artık açık bir vaziyette. Bu şekilde oynayabiliyor. Sadece göstermek için bunu yapıyorum. Ancak bunu çok yapmanız tavsiye edilmez. Ayarını bozmayın sonra. Drone'un alt tarafını gösterecek olursam şurada bir çalıştırma tuşu var. Drone'un açma işlemini tuşa basılı tutarak veya bas bırak şeklinde yapmıyorsunuz. Bir kez bas, ardından basılı tut yaptığınız zaman drone'un buradaki ışıkları yanıyor ve aktif oluyor. Şu alt tarafta gördüğünüz iki tane şey de sensör. Drone'un yere olan mesafesini veya altta olan engelleri görmesine olanak sağlayan bir sensör olmuş oluyor. Bunda maalesef her yönünde sensör olan bir özellik bulunmamakta. Sadece drone alt tarafında olan nesneleri algılayabiliyor. Yani siz ileri doğru giderken veya yukarı doğru çıkarken önünüzde bir nesne varsa veya üstünüzde bir nesne varsa, engel varsa drone bunu maalesef fark edemiyor ve çarpıp sağını solunu kırabiliyor. Paket içeriğinden pek tabii ki yedek pervaneler de çıkıyor. Her bir taraf için yedek bir tane pervane, ayrıca tornavida çıkmakta. Pek tabii ki şu kumandanın da şöyle bir şeyi var, onu göstermeyi unuttum. Kumandanın şu alt tarafını açtığınızda bakın buradan bunlar çıkıyor ve joystickleri bu şekilde takıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde takılıyor. Ayrıca bunların da yedekleri kutu içeriğinden çıkıyor. Onlar da pek tabii ki bunun içerisinde. Şimdi tekrar drone'a gelecek olursak batarya takma işlemini şu şekilde gerçekleştiriyorsunuz. Burayı açıyorsunuz. Ardından bataryayı bu şekilde yerleştiriyorsunuz ve tekrardan kapağı kapattığınızda artık drone kullanımı hazır durumda. Arka tarafında şurada bir tane ışık görünüyor. Buradaki ışık çalıştırdığınız zaman kumanda ile bağlantısı kurulana kadar farklı renkte bağlantı kurulduktan sonra ve uçarken daha farklı renklerde yanmakta. Drone'u çalıştırdığım takdirde şöyle basıyorum mesela. Bakın.
İlk başta böyle bir ses veriyor ve ön taraftaki gimbal kamerasını kontrol ediyor. Daha sonrasında da arkasında görmüş olduğunuz gibi ışık kırmızı, yeşil, sarı şeklinde yanıyordu. Şu an sarı yanıp sönmeye başladı. Kumanda bağlantısını arıyor. Kumandayı da açtığım takdirde bağlantısı sağlanacak ve artık kullanılabilir duracak. Bakın şimdi ben şu an mesela drone'u oynatıyorum. Kamerayı gördüğünüz gibi gimbal'ı düz bir şekilde durmaya çalışıyor. Hiçbir şekilde bükülmüyor. Tabii biz drone'u havada böyle taklalar attıramadığımız için gimbal da o kadar eksenli değil. Motoru gayet stabil bir biçimde çalışıyor. Drone'un şarj göstergesi şu alt taraftaki noktalardan oluşmakta. Şu an bataryası aslında zayıf bir durumda. %25 ila %50 arasında bir seviyelerde drone'un bataryasını gördüğünüz gibi buradan kontrol edebilirsiniz. Tekrardan drone'u kapatmak için bir kere bas, bir kere basılı tut yapıyorum. Ve drone gördüğünüz gibi kapanmış durumda. Artık ışıkları da söndü. Drone'un dediğim gibi tek kalkışta uçuş süresi bir bataryayla 31 dakika. Fabrika verilerinde benim ölçtüğüm 30 dakika. 3 tane bataryayla tam 1,5 saatlik uçuş gerçekleştirebiliyorsunuz. Görüntü kalitesi çekim esnasında gerçekten harika. Telefonunuza kumandadan anlık olarak yansıtabildiğiniz gibi şu arka tarafa takacağınız hafıza kartı ile de hafıza kartının içerisine kaydedebiliyorsunuz. Ki zaten hafıza kartına kaydetmeniz en mantıklısı olacak. Ham görüntü en güzel bu şekilde alınabiliyor. Şimdi şu almış olduğum parçayı ben size göstereceğim. Bakın bu bir menzil artırıcı. Ben bunu internet üzerinden Amazon'dan satın aldım. Şöyle bir aparat. Bunu tam olarak kumandanın şu üst tarafını açıp buraya taktığınız takdirde menzilin arttığı satıcılar tarafından söyleniyor. Fakat benim test ettiğim kadarıyla bunun bir menzil artırma gibi özelliği bulunmamakta. Bakın şöyle takıyorsunuz ve buradaki zımbırtılar sinyalin, antenin sinyal gücünü artırdığı söyleniyor. Ancak dediğim gibi ben bunu test ettim. Bunsuz denedim ve bununla birlikte denedim. Herhangi bir şekilde sinyalde bir artış göremedim. Drone'un gittiği mesafe yine aynı oldu. Tabii 4 kilometre bir mesafede ben bunun uçuşunu maalesef ki gerçekleştiremedim. Çünkü şehir içerisinde sinyal kalabalıkları dolayısıyla drone en fazla 1,5 kilometre mesafede gidebildi. Bunu da sahilde gerçekleştirdim. Sahilde drone'u uçurdum. Ancak çevredeki kişilerin cep telefonları, çevredeki baz istasyonları ve sinyal kalabalıkları yüzünden drone maalesef tam verimli olarak uzak mesafelere gidemiyor. Ancak 1 kilometreye kadar kesinlikle hiçbir şekilde telefonumdan görüntü kaybı yaşamadım. 1 kilometreyi geçtikten sonra ufak ufak kopmalar başladı. 1,5 kilometreye geldiği takdirde de drone ile bağlantım tamamıyla koptu ve drone tekrardan eve dönüş işlemini gerçekleştirdi. Drone'un rüzgar direncini ben şu şekilde ölçtüm. Tam 45 kilometre esen rüzgarda drone'u kaldırdım. Tabii ki rüzgarda bu şekilde biraz zorlandı uçarken ama görüntüde kesinlikle bir titreme olmadı. Zaten bunun ileriki dönemlerde şayet rüzgar tekrardan öyle çıkarsa, önümüz yaz malum, o şekilde bir rüzgar çıkarsa tekrardan sizler için uçuracağım ve görüntü kaydı alacağım. Ayrıca drone'un açık alanda menzilinin 4 kilometre olduğu da söylenmekte ve fabrika verilerinde de yine yazıyor. Ancak şehir içinde maalesef ki bunu yapmamız ne şu şekilde sinyal artırıcılarla mümkün ne de bunlarsız mümkün değil.
Açık alanlarda yapabilirsiniz ancak dediğim gibi şehirden bir tık uzakta olmanız gerekli. Drone özelliklerine gelecek olursak dediğim gibi tek batarya ile 30 dakika uçuş süresi, 2.7K'lık bir kameraya sahip. Ayrıca bu kamera gimbal özelliğine sahip, kesinlikle titremeler yapmıyor. Drone'un eve dönme özelliği var. Bu drone'da uygulaması üzerinde takip et modu kesinlikle yok. Yani DJI uygulaması içerisinde Mini SE modeli için takip etme özelliği yok. Ama ben bunun için bir uygulama satın aldım. Yaklaşık 200-270 lira civarında bir tutar verdim. Ve bu uygulama vasıtasıyla bu drone'u beni takip et özelliğini aktif hale getirdim. Sadece o uygulama üzerinden drone kendini takip et özelliğini açabiliyorsunuz. Ancak DJI Mini'de maalesef kendi uygulaması üzerinden kesinlikle ve kesinlikle beni takip et özelliği bulunmamakta. Drone'un kullanımı 3 moddan oluşuyor. Sport, sinematik ve normal mod olarak. Yani drone'u 3 farklı seçenekte kullanabiliyorsunuz. Bu arada sport modunda gerçekten hızlı gidiyor. Hız testi yapma şansım olmadı ama bunu da ilerleyen videoda deneyeceğiz. Sinematik modda aldığınız takdirde çok yavaş hareketlerle süzülerek havada durma işlemini sağlıyor. Ayrıca şu kutu içeriğinden neler çıktığını sizlere göstereyim. Şimdi bunu da şununla birlikte almıştım. İçerisinden çıktı o sarı kısımlarını silmemiz için. Ama zaten cihaz bir şeye yaramadığı için kullanmıyoruz. Burada bir tane gördüğünüz gibi DJI'ın tornavidası bulunmakta. Bununla pervaneleri söküp takabiliyorsunuz. İçerisinden bu aletleri şarj edebilmemiz için kablolar çıkıyor. Bu arada bu bataryalı değil, yani çıkartılabilir bir bataryası bulunmamakta. Kendi içerisinde bir bataryası gömülü olarak var. Şarj etmek istediğinizde bu taraftaki micro USB girişten USB bir giriş vasıtasıyla isterseniz prizden isterseniz de şu cihazdan şarj etme işlemini yapabiliyorsunuz. Bu şekilde iki tane kablo çıkıyor. Biri micro USB, biri Type-C. Onun haricinde içerisinden yedek pervaneler içerisinde şu an bulunmakta, çıkartmıyorum. Ve ayrıca şunlar için de dediğim gibi yedek iki tane joystick başlığı bulunmakta. Pek tabii ki içerisinden kullanım kılavuzu, garanti belgesi, ıvır zıvırları falan da çıkıyor. Videoda bahsedeceklerim bu kadardı. Bu kutu açılım videosuydu. İlerleyen videolarda açık alanda birçok testini beraber yapacağız ve drone ile ilgili bütün özellikleri birlikte keşfedeceğiz. Bu arada drone'un beni takip et özelliğini de gerçekleştirdiğim videoyu yakın bir tarihte yükleyeceğim. O uygulamayı da sizlere tanıtıyor olacağım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.